Türkiye'de Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, uçuşlarda yaşanan rötarlar nedeniyle yolcuların mağduriyetini gidermek amacıyla yeni bir düzenleme yaptı. Resmi gazetede yayımlanan değişiklikle, uçuşların 3 saatten fazla gecikmesi durumunda havayolu şirketlerinin yolculara tazminat ödemesi zorunlu hale getirildi. Yapılan değişikliğe göre, uçuşların teknik ve operasyonel nedenlerle 3 saat ve daha fazla gecikmesi durumunda yolculara belirli bir tazminat ödemesi yapılacak. İç hat uçuşlarında tazminat miktarı 100 euro olarak belirlenirken, yurt dışı uçuşlarında ise mesafeye göre farklı tazminat tutarları belirlendi. 1500 kilometre veya daha kısa mesafelerde 250 euro, 1500 ile 3500 kilometre arasındaki uçuşlarda 400 euro, 3500 kilometreden daha uzun mesafeli uçuşlarda ise 600 euro tazminat ödenecek. Tazminat, Türk lirası cinsinden ödenecek olup, hesaplama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden yapılacak. Yeni düzenleme, yolcuların uçuşlarda yaşadıkları gecikmeler nedeniyle hak ettikleri tazminatları almalarını sağlamayı amaçlıyor.